Arkadaşlar merhaba. Şimdi bugün ben şu 4 sefere aldım hızlı bir şey, çok kolay bir şekilde. Şimdi buradan bir sefer daha alsak birinci oluyoruz direkt yani. Bunlar neden böyle anlamadım yani. Bu adam kupası kaç? 20 bin, bunun kaç? Ha, bunlar düşük mü zaten? Ha. Neyse ben direkt ilk 5 seferi alan kişi olayım. Yarın da 20 tane star hediyesi verecekmiş. Bunlar bot galiba. Bot geldi galiba. Evet yani. Evet, botlar ya. Bir ödüller vardı ne adı? Aa, direkt bitti. Neyse işte geçen oldu ya final. Oradan ben ödül aldım. Hani oğlum benim birinciliğe atsana birinciye. Evet, birinciyim. Neyse burada birinciyim. Orada çektiğim video vardı. Evet öyle yani. Bir tane efsanevi star hediyesi 11 tane mi? 11 tane rastgele star hediyesi, bir tane aşama star hediyesi vardı videoda. O videoda koyarım ortaya. Burada da ödüllerimiz var. Juju açtım. Açmayacaktım ama normalde açtım yani. Ne bileyim. Mega açılıyordu. Onu devam edecektim. Neyse. Açılsın bakayım hadi. Bu daha iyi yürümekten. Ne bileyim. Gizemli gizem, aynen. Aa, onu almıyor işte galiba, evet. Ve Juju. Evet. Nice. Bugün yani şu an maxlanmaz ama yarın filan maxlanabilir. Juju'yu hemen yükseltelim. Arkadaşlar aksesuar almak yerine bir şey daha yükselttim. Aksesuarlar o kadar iyi gelmedi bana. Evet, Juju'yu biraz kastım. Oradan bir maç atacağız, sonra da video bitiririm. Video hakkında görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Karakter bayağı güçlü bu arada. Bir şey yani karakterin şeyleri var. Çalıdayken ölmeyelim de şimdi. Çalıdayken menzili artıyor ve hasar azalıyor birazcık. Normal şeydeyken en fazla vuruyor. Normal ne bu? Topraktayken neyse işte adı. Ultisi şöyle bir şey çıkarıyor. Şuradaki adam onlara saldırıyor.
Yani hasar için en fazla normal yerde durması, şu sarı olması şuradaki. Sarı olunca en fazla sarı o zaman vuruyor. Sudayken onları yavaşlatıyor ve hasar yine azalıyor. Aynı şeyi vuruyor yani. Çalıdakiyle aynı hasar vuruyor. <clears throat> Onu da göstereyim şimdi. Yani şu mavi oluyor. Gelsene. Mavi bir şey atıyor böyle. Ne bu? Su işareti var. Hı. Sen beni alamazsın oğlum. Deneme yani. Neyse şu ultiyi attırım hemen. Adam varsa yakında Edgar'ı alabiliriz aslında da. Adamın ultisi açıda sıkıntılı yani. Yok gibi şu an. Emin değilim ama. Bizim adam vuruyor şey ulti. Karakteri suda gitmesi ayrı bir güçlü olmuş. Yani ben beğendim yani. Ben yıldız gibi aksesuar yok. Hayır, hayır. Neyse öldüm, dördüncüyüm. Adam bizim taret aldı ama neyse. Evet, bayağı birazcık da kupa kastım. Yani para 100 altında lazım. Sonra yıldız gücü alacağım. Aksesuar almayı düşünmüyorum şu anlık. Neyse kendinize iyi bakın. Ekrana çıkan videoya tıklayabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.